Biraz vicdan, biraz hukuk, biraz etik değerler varsa Seyit Rızaların mezar yerleri de açığa çıkarılsın ki bunun bilindiğini herkes çok iyi biliyor. Yine bu katliamdan sağ kurtulan çocuklar vardı. Hep beraber izledik, belgeseller yapıldı, filmler yapıldı. Katliamdan kurtulan küçücük çocuklara evlatlık olarak verildiler. Bu çocukların aileleriyle buluşturulması sağlanılsın diye istiyoruz. Yine bu katliama ilişkin devletin elinde bilgiler, belgeler, arşivlerinin hem kamuoyuna hem de bizlere açıklanmasını talep ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu yaşanan tüm darbelerin nedeni nedir derseniz, bir, demokratik siyaset tasfiye edilmek isteniyor. İki, Kürt sorunu çözümsüz bırakılmak isteniliyor. Buna da en iyi Sayın Öcalan bunu en iyi tarif etmişti. Türkiye'de bir darbe mekaniğinin sürekli canlı olduğunu söylemişti Sayın Öcalan. Bu darbe mekaniğini teşhir ettiği için izliyorsunuz mutlak bir tecrit altında tutuluyor. Tecrit bu darbe mekaniğinin özüdür. Tecrit gerçeği anlaşılmadan biz Türkiye'deki bu darbe mekaniğini de sanırım anlayamayacağız. Darbe mekaniği devlet aklının en karanlık tarafıdır. Sadece Kürtlere değil, Cumhuriyet'ten günümüze kadar sosyalistlere, devrimcilere, Alevilere, demokratlara, hak arayan herkese karşı bir çözümsüzlük konseptidir. AKP ve MHP darbe mekaniğinin ta kendisidir. Bunu net bir şekilde ifade edebiliriz. 2015'ten <clears throat> beridir de siz değerli arkadaşlarımız da yakinen takip ediyorsunuz. Bu darbe mekaniği kesintisiz bir şekilde başta Kürdistan coğrafyasında Türkiye'de devam ettirilmeye çalışılıyor. Evet, her gün her an topluma parmak sallayan, kendi çizgisinde hizalamaya çalışan, farklılıkları asla kabul etmeyen ve sürekli savaş naraları atan bir zamandan geçiyoruz. Geldiğimiz noktada demokratik siyaset ve adaleti hiçe sayan darbeci anlayış Türkiye'yi çoklu krizlerle karşı karşıya bırakmış durumdadır. Bu darbeci zihniyet yaşayabilmek için ölüme ve öldürmeye ihtiyaç duyuyor. Rojava'da insanların katledilmesi, yaşam alanlarının bombalanması da bunun en iyi göstergelerinden birisidir. Bu darbeci zihniyet Kürt halkının haklarını ve statüsünü inkar ederek tek millet sayıklamasına devam ediyor. Darbeci zihniyet farklılıklarımızı yok sayıyor. Darbeci zihniyet yandaşlarını doyurarak milyonlarca insanı açlığa ve yoksulluğa terk ediyor. Bakın, bu darbeci zihniyet bölgede Kürt'e ve Kürtçe'ye nasıl düşmanlık yaptığını en son Cizre'de yaşanan 3 etkinliğin yasaklanmasıyla anlatmaya çalışacağım. Batman'da askeri üniformalarla, silahlarla gösteri şovuna izin veren bu sistem, Cizre'de Gerokma tarafından düzenlenen çocuk atölyesini yasaklıyor. Birca Belek'te Dil ve Kültür Merkezi'nin düzenlediği Dengbejler etkinliğini yasaklıyor. Cizre Kültür ve Sanat etkinliklerini yasaklıyor. Ne kadar ikiyüzlü, ne kadar ayrı bir hukuk Kürtlere işletildiğinin yakın zamandaki 3 örneğini söyledim. Evet arkadaşlar, darbeci anlayışın istikrarsızlaştırdığı bu ülkede bugün 30 milyondan fazla insan açlık sınırı altında yaşıyor. İstanbul'dan bana kadar insanlar çöpten topladıkları çürük domateslerle, bayat ekmeklerle, çöpten topladıkları giysilerle yaşamlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Tabii buna yaşamak denirse. AKP, MHP, Ergenekon ittifakının kurulduğu 2015 yılından bu yana ekonomide, hukukta, ifade özgürlüğünde Türkiye sınıfta kaldı. Uluslararası enstitülerin yapmış olduğu çalışmalarda, raporlarda da Türkiye hukukun üstünlüğü kategorisinde 173 ülke arasında 148. sırada bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, bu darbeci zihniyet bu topraklardan def edilmeyinceye kadar bu sıkıntıları muhtemelen yaşayacağız. Onun için sizlere, buradaki kurum temsilcilerine de ricamdır. Bu darbeci zihniyeti def etmek için el birliğiyle, güç birliğiyle durmamız, direnmemiz, mücadele etmemiz gerektiğini bir kez daha belirtmek istiyorum. Kısaca değindiğim darbe mekaniğinin meselesinin güncel bir durumuyla yine karşı karşıyayız. En son siz de izlediniz. Yargıtay ve AYM üzerinden başlayan bir tartışma var. Biz buna ilk günden beri darbeye teşebbüstür dedik. Yargıtay darbeye teşebbüsün ilk adımını atmıştır. Asıl darbe ise saray tarafından yürürlüğe konulmuştur. Erdoğan açık bir dille darbeye destek olmuştur. Yargıtay'a destek vererek bu teşebbüsün başında olduğunu bir kez daha açık aleni bir şekilde itiraf etmiştir. Bu darbe teşebbüsünün asıl vurucu gücü küçük ortaktır. Küçük ortak bugün yine esip gürlüyordu. Her hafta bir gün esip gürlemenin dışında zaten başka bir bildiği yok küçük ortağın. Küçük ortak tek olalım, Türk olalım, bütün renkler solsun, hukuk olmasın, demokrasi olmasın diyor. Biz de bu salonda küçük ortağa, biz demokrasi için ağır bedeller ödedik, ödemeye devam ederiz. Senin naralarından, tehditlerinden korkacak bir durumda değiliz diyoruz. Haddine bak, işine bak, bu kin ve nefret dilini terk et diyoruz. Küçük ortak zaten düşüncesini açık ediyor günlerdir. Anayasa Mahkemesi'ni kapatacağız diyor ya da kendimize benzeteceğiz. Vallahi size benzeyen hiçbir şeyden bu topluma hayır gelmeyeceğini hepimiz çok iyi biliyoruz. İktidar bu darbe teşebbüsüyle tabuta konulan aslında hukuk sistemine son çiviyi çakmak istiyor. Erdoğan'ın açıklamaları da bu yaşananların önceden hazırlanmış, tasarlanmış bir darbe teşebbüsü olduğunu ortaya koyuyor. Bir taraftan yeni anayasa tartışmaları yapıyorlar. Siyasi partilerden destek talep ediyorlar. Diğer taraftan da yargı darbesine destek çıkıyorlar, arkasında duruyorlar. Yine hükümet kaynaklarından yerli, milli olan olmayan ayrımı gibi saçmaca bir masal hala devam edip gidiyor bir süredir. Toplumu kutuplaştırıyorlar. Bizden ve bizden olmayanı en fazla duyduğumuz dönem bu AKP ve küçük ortağının bulunduğu dönemdir. Şimdi iktidar kaynakları milli ve yerli yargı diye içi boş bir tanımlama yapıyor. Allah aşkına yargının millisi yerlisi dünyanın neresinde var size sorarım. Yargının millisi yerlisi mi olurmuş? Evet, bir yerde yargının millisi ve yerlisi vardı. O da Nazi Almanya'sındaydı. Dolayısıyla Nazi Almanya'sındaki milli ve yerli yargıya isteyenleri bir kez daha uyarmak istiyoruz. Asla buna Türkiye halkları, Türkiye emekçileri izin vermeyecektir. Yargı ancak ve ancak bağımsız olur, özgür olur, yerli ve milli olmaz diyoruz. Peki bu aşamaya nasıl gelindi? Bunun cevabı çok önemlidir. HDP'nin kapatılma davasında hukuk dışına çıkan AİHM'in emsal kararlarını tanımayan bu Yargıtay değil miydi? Ülkedeki tüm muhaliflerin sesini kesmek ve hukuksuz kararlarla onları mahkum eden yine bu Yargıtay değil miydi? Her verdiği kararda siyaset tarafından ödüllendirilen, terfi ettirilen yine bu Yargıtay'dı. Ellerinde adaletin kılıcını tutma yerine maalesef iktidarın tırpanını tutarak toplumu tırpanlamaya çalışıyor Yargıtay. Değerli arkadaşlar, 2016'da dokunulmazlıkların kaldırılmasına, anayasaya aykırı olmasına rağmen evet diyenlere de bir şey söylemek gerekiyor. Kayyum atamalarına ses çıkarmayanlara, Kürtlere ve onun siyasi temsilcilerine yapılan ayrımcılığa sesini yükseltmeyenlere de bir hatırlatmada bulunmak istiyoruz. 2016'da anayasaya aykırı olmasına rağmen evet diyenler bugün mumla anayasayı arıyorlar, hukuk ve adalet talep ediyorlar. Biz o zaman da söylemiştik, bu ateş bir biçimiyle bir gün gelir hepimizi yakar demiştik. Kürtlere başka hukuk işletilmesine göz yumuldu. Oysa hukuk hepimiz için gerekliydi. Bu darbelere birlikte karşı koymamız gerektiğini o gün de inanıyorduk, bugün de inanıyoruz ve bunu söylemeye devam edeceğiz. Toplumsal muhalefetin tüm bileşenleri en güçlü şekilde sesini yükseltmediği müddetçe bu darbeciler ve darbe süreci devam edecek ve onlar cesaretlenecektirler. Hepimizin bildiği gibi ünlü bir söz var. Devletten hukuku çıkarırsanız geriye çete kalır. Tam da bugün yaşadığımız durumu en iyi özetleyen sözlerden birisidir bu. Değerli arkadaşlar, Gülten Kışanak, Sebahat Tuncel, Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş Başkan 7 yıldır çifte rehineler, haksız, hukuksuz bir şekilde tutuluyorlar. Şimdi bu dört arkadaşımız da aslında uzun tutukluktan dolayı bırakılmaları gerekiyor. Maalesef keyfi olarak bırakılmıyorlar. Tekrar ediyoruz. Hem arkadaşlarımızın bırakılması hem Can Atalay kararının uygulanılarak tüm siyasi tutsakların özgür olduğu günlere kadar güçlü bir şekilde mücadelemizi devam ettireceğiz.
Şimdi ağızlarında bir laf var. Yasal, anayasal değişikliklerle bu krizi aşarız diyorlar. Bu ne demek oluyor? 15 Temmuz darbesi gibi bu yargı darbesine de Allah'ın lütfu deyip bunu da kendi lehlerine çevirmek isteyeceklerdir. Bunlar 12 Eylül anayasasını demokratikleştirmek, sivilleştirmek, tüm toplumun ihtiyaçlarına cevap verecek hale getirmek yerine daha antidemokratik bir anayasa yapmak isteyeceklerdir. Şimdiden uyarıyoruz. Asla ama asla antidemokratik ve özgürlükleri kısıtlayan bir anayasal düzenlemeye asla izin vermeyeceğiz. Karşısında tüm gücümüzle duracağız. Bizler yeni bir anayasaya hazırız. Yeni bir anayasa yapılmalı. Darbe anayasaları yerine demokratik bir anayasa olsun diyoruz. Ama herkesi Türk sayan, tek tipçi, erkeklerin çıkarına, cinsiyet eşitsizliğini derinleştiren, sosyal devlet ve hukuk ilkelerini mürekkepten ibaret sayan, her şeyi merkeze bağlayan, yerelin iradesini yok sayan, inanç, vicdan özgürlüğünü görmeyen bir anayasaya asla evet demeyeceğiz. Arkadaşlar, darbenin panzeri demokrasidir. Daha fazla demokrasi, daha fazla özgürlük ve eşitlik ısrarcı olmaya çalışarak bu darbe anayasasını hep birlikte çöp sepetine atacağımız günler çok uzak değildir. Yargıtay darbesinden yeni anayasa çıkarmak isteyenlerin derdi bu ülkede herkesin kendini ifade etmesi değildir. Buradan soruyoruz, Anayasa Mahkemesi'ne darbe teşebbüsünde bulunanlar hangi akılla yeni bir anayasa yapacak? Yaptıkları anayasa gerçekten bizi görecek, kapsayacak bir düzeyde mi olacak? Sorunlarımızı çözecek mi? Sorularını da iletmek istiyorum. Yeni anayasa ancak demokratik bir temelde inşa edilirse kıymetlidir. Bu nedenle sizin huzurlarınızda meclise bir çağrı yapmak istiyoruz. Gelin demokratik bir anayasa yapalım. Ama bunun koşullarını yaratmak için de elimizi taşın altına koyalım. Önce Türk Ceza Kanunu demokratikleştirelim. Hepimizi içeri tıkan terörle mücadele yasasını ortadan kaldıralım.
Merkez yerel ilişkilerini yeniden belirleyelim. Demokratik siyasetin önündeki yargı vesayetine son verelim. İş güvenlik kanunu ortadan kaldırarak emniyetin sopasından kurtulalım. Kayyum atamalarına son verecek düzenlemeler yapalım. Herkesin kendisini özgürce ifade edebileceği demokratik uzlaşı ve evrensel ilkelere uygun yeni bir anayasanın altyapısını hazırlayalım diyoruz. Aksi halde yeni bir anayasa tartışmaları kandırmaktan öteye geçmeyeceğini belirtmek istiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, biraz da geç 11 ve 12 Kasım'da yerel yönetimler konferansımızı yaptık. Siz de takip ettiniz. 2 gün sürdü. Hem özgün hem karma toplantılar aldık. Tabii bu konferans yapılmadan önce yüzlerce, binlerce toplantı yaptık. Halkımızla buluştuk. Onların düşüncelerini ve önerilerini de aldık. Bizim mücadele tarihimizde bu muazzam bir deneyimimiz de var bu konuda. Bu deneyim, bu toplantılar aynı zamanda bizlere yol gösteriyor. Önümüzdeki dönem yol haritamızı da belirliyor. Yerel yönetimlerde halkla beraber halk için kendimizi de kentimizi de yöneteceğiz şiarıyla yola çıkmıştık. Konferansta da ifade ettik. Sizlerin huzurunda da bir kez daha ifade etmekte fayda var. Değerli arkadaşlar, biz bir hafta önce söyleyip daha sonra inkar eden bir anlayışta olmayacağız. Adaylarımızı halkın en geniş katılımıyla, tercihleriyle belirleyeceğiz dedik, öyle yapacağız. Kayyumlar tarafından gasp edilen bütün belediyelerimizi kayyumlardan kurtararak özgürleştireceğiz, geri alacağız. Önümüzdeki tarihi yerel yönetimler seçimine dair ne düşündüğümüz ve yol haritamız basın kamuoyu tarafından da merak ediliyor. Bize de sık sık bu konuda sorular soruyor. Bu konuya açıklık getirmek istiyorum. Tartışmalarımız henüz bitmedi, devam ediyor. Fakat ortaya çıkan bir çerçevemiz var. Bu konuda siz değerli dinleyenler halkımızı da bilgilendirmek istiyoruz. Siz de takip ettiniz. Yerellerdeki toplantılardan sonra halkımız yerel seçimlere, yerel yönetimler seçimi için çok önemli değerlendirmelerde bulundular. Oradan ortaya çıkacak sonuçlar aynı zamanda bize ışık tutacak. Kazandığımız yerlerde daha güçlü kazanacağız.
Kendimize güvenimiz tamdır. Bu kadar ödenen bedel, çaba ve emekten sonra bizler bulunduğumuz her yerde, başta Kürdistan olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında irademizi yönetimlere yansıtacağız. Açık söyleyelim, biz ittifaklara kapalı değiliz. Önümüzdeki dönem hem bölgede hem batıda halklarımızın yoğun olduğu kentlerde halkımızın iradesi kesinlikle yönetimlere yansıyacaktır. Bunu belirtmek istiyorum. Bunun anlamı her ittifakta olmak değildir. Halkımızın işine gelmeyen, halklarımızın işine gelmeyen, emekçilerin işine gelmeyen, emekçilerin, halkımızın derdine çare olmayan ittifaklar bize dayatılırsa kesinlikle seçeneksiz olmadığımızı bir kez daha burada belirtmek istiyorum. Yine değerli arkadaşlar, bu ittifakları daha önce de söyledik, açık yapacağız. Şeffaf bir şekilde yapacağız. Kiminle neyi konuştuk, neyi görüştük, kesinlikle en başta siz değerli halkımızın, Türkiye kamuoyunun bu konuda bilgisi olacak. Halkımızın da beklentisi, halkımızın da bizden görmek istediği düşünceler aynı zamanda bunlardır. Bizden beklenen kısaca şudur, tekrar etmek istiyorum. Bölgede kazanan, batıda kaybettiren pozisyonundan çıkacağız. Hem bölgede kazanan hem batıda kazanan bir pozisyon içerisinde olacağız. Bunu geçmişte defalarca başardık. Yine başaracağımıza eminim. Umarım siz de eminsiniz. Batı'da da belediyelerimiz olacak. Batı'da da halkımız, halklarımız kendisini yönetim kademelerinde kesinlikle yönetecektir. Şimdi sözlerimin sonuna gelirken birkaç şey daha belirterek toplantıyı kapatmak istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, zor ve ağır bir süreç. Küçük ortağın parmak sallamalarına, tehditlerine bakılırsa daha fazla dayanışma, daha fazla direniş içerisinde olmamız gerektiği bir sürece girdik. Şimdi her birimiz dört elle başta demokrasi mücadelesi ve yerel seçim çalışmalarında bir arada olmalıyız. Tek bir saniyemiz boşa geçmemeli. Büyük bedellerle, emeklerle yaratılan il ve ilçe örgütlerimize sahip çıkma zamanıdır. Onlarla birlikte çalışma, dayanışma zamanıdır. Bir saniyemiz bile yok gerçekten kaybedecek. Bu kayyum ve kayyum sevicilerini sandığa gömerek göndereceğimize olan inançla siz değerli arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Kazanan bizler olacağız, halkımız olacak, halklarımız olacaktır diyor, saygılarımı sunuyorum.
Eş Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Katılımınız için sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi.